Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle ZAMAN İÇİNDE BİLİM Ünitesi yedinci sınıf konularından Avrupa'daki bilimsel gelişmeler konusunu anlatacağız. Videomuza başlamadan önce Ev Akademisi YouTube kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone olmanızı, video bitiminde de e, gerekli yorumlarınızı yapmanızı sizden rica ederek vakit kaybetmeden konumuzu anlatmaya başlıyorum. Avrupa'daki bilimsel gelişmeler. Avrupa on beşinci yüzyılda bilim, sanat, edebiyat, mimari gibi alanlarda önemli bir ilerleme sürecine girmişti. Rönesans olarak adlandırılan bu dönemde Katolik Kilisesi'nin bilim ve düşünce hayatı üzerindeki etkisi azalmaya başlamıştı. Dünyayı anlama ve araştırma çabası içine giren bilim insanları gerçeği, gerçeğe akılla ulaşılacağı düşüncesini kabul ettiler. Yani bilime daha çok önem vermeye başladılar. Deney ve gözleme dayalı araştırmalar yapmaya başladılar. Böylece bilim ve teknoloji alanında önemli gelişmeler sağlandı. on beşinci yüzyılda başlayan bu bilimsel gelişme süreci sonraki yüzyıllarda daha da hızlandı. Böylece günümüzdeki bilimsel birikim de meydana geldi. Matbaanın icadı. on beşinci yüzyılda Avrupa'da Jean Gutenberg tarafından geliştirildiğini öğrenmiştik. Matbaanın icadı Avrupa'daki bilimsel bilgi gelişimine çok büyük bir etkiye sahiptir arkadaşlar. Matbaanın geliştirilmesi bilimsel birikimin artmasına ve korunmasına büyük katkı yaptı. on beşinci yüzyıla kadar çok az insan okuma yazma biliyordu. Bunun en önemli nedeni okuyacak fazla şey olmamasıydı. Elle yazılmış kitaplar vardı ancak bunlar hem çok az hem de pahalıydı. Çinlilerin icadı olan matbaa ile baskı yapılabiliyordu. Fakat bu bile arkadaşlar son derece zor şartlar altında yapılan bir baskı tekniğiydi. Bu matbaada bütün bir sayfanın tüm harf ve resimlerini ahşap oymasıyla yapılıyor. Sonra üzeri mürekkeple kaplanıp baskı yapılıyordu. Bu son derece zahmetli ve zaman alan bir baskı yöntemiydi. Jean Gutenberg çok daha gelişmiş bir matbaayı icat etti. Bütün bir sayfayı ahşap üzerinde oymak yerine ayrı ayrı madeni harfler hazırladı ve bu harfleri yan yana getirerek kelime ve cümleleri oluşturdu ve basacağı sayfaları hazırladı. Böylece daha çok e, hızlı bir basım yapmak mümkün olabildi. Matbaa sayesinde çok sayıda kitap basıldı ve kitapların fiyatları ucuzladı. E, bilgi daha hızlı yayılmaya başladı ve okuma yazma oranı arttı. Ve insanlar orta çağdaki, karanlık çağdaki din adamlarının kendilerine dayattıkları bir takım şeyleri kabul etmemeye, araştırmaya başladılar. Evet, Gutenberg'in matbaayı icat ettiği dönemde Avrupa'da dünyanın şekli, hareketleri, uzaydaki konumuyla ilgili önemli tartışmalar başlamıştı. Orta Çağ'da kabul gören dünyanın şeklinin düz olduğu görüşü artık bu dönemde sorgulanmaya başladı.
Kristof Kolomb dünyanın yuvarlak olduğunu düşünüyor ve batıya giderek Avrupa'nın doğusunda yer alan Hindistan'a ulaşabileceğini söylüyordu. Evet, gerçekten de öyle. Yani Portekiz'den, e, İspanya'dan yola çıkarak Cebeli Tarık Boğazı'ndan devamlı batıya giderse dünya yuvarlak olduğuna göre Hindistan'a ulaşabileceğini düşünüyordu Kristof Kolomb. Bu yolculuk sırasında Amerika kıyılarındaki Bahama adalarına geldi ve burasının Hindistan kıyıları olduğunu zannetti. Fakat daha sonra bir başka denizci olan Amerika Vespucci buranın yeni bir kıta olduğunu anladı. Bu nedenle bu kıtaya Amerika kıtası dendi. Her ne kadar ilk bulan Kristof Kolomb olsa da e, bugün kıta hangi isimle anılmaktadır arkadaşlar? Amerika kıtası ismiyle anılmaktadır. Evet, bin dört yüz doksan ikide çıktığı yolculukta Hindistan'a ulaşamasa da Amerika kıtasına ulaştı. Magellan adındaki bir başka denizci de bin beş yüz on dokuzda dünyayı dolaşmak ve dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlamak için bir yolculuğa çıktı. Magellan yolculuk sırasında hayatını kaybetti. Filipin adalarında yerlilerle yapılan bir savaşta burada hayatını kaybediyor. Fakat arkadaşı Elcano bu yolculuğu tamamlayarak tekrar İspanya'ya gelmeyi başarıyor ve böylece dünyanın yuvarlaklığı da ispatlanmış oluyor. Yani Magellan ve arkadaşı Elcano sayesinde. bin beş yüz yirmi ikide tamamlanan bu e, yolculuk sayesinde tüm dünya artık dünyanın yuvarlak olduğunu e, anlamış oldu. Orta Çağ'da Avrupa'da dünya evrenin merkezi olarak kabul edilmekteydi. Rönesans döneminde önemli bilim insanlarından olan Kopernik, Nikolaus Kopernikus, bin dört yüz yetmiş üç yılında doğmuş, bin beş yüz kırk üç yılında vefat etmiş. Bu görüşe karşı çıktı. O yaptığı gözlemler sonucu dünyanın güneş etrafında dönen bir gezegen olduğunu ortaya koydu. Yani dünya evrenin merkezi değildi. Güneş evrenin merkezi gibiydi. Ancak Katolik Kilisesi dünyanın sabit durduğu ve evrenin merkezi olduğu görüşüne karşı gelmekten çekindiği için Gök Kürelerinin Hareketi adlı eserini ölümünden kısa süre önce yayınlayabildi. Çünkü o dönemde Katolik Kilisesi bilim üzerinde önemli bir engel teşkil ediyordu ve onların söyledikleri kabul ediliyordu. Eğer e, din adamları, kilisedeki din adamlarının söylediklerine aykırı bir şey yaparsa bir bilim insanı dinden aforoz ediliyor, e, kendisine bir takım cezalar veriliyordu. Bu nedenle e, bakın Kopernik o dönemde düşüncelerini açıklamaktan çekindi ve Gök Kürelerinin Hareketi adlı eseri ölümünden sonra yayınlanabildi. Çünkü o dönemde Katolik Kilisesi kendi görüşlerine aykırı düşüncede olanları ölümle bile cezalandırabiliyordu. Kopernik'in temsili bir resmini görüyorsunuz.
KOPERNİK güneş merkezli sistemi alarak, ortaya koyarak astronomi biliminin gelişmesine önemli bir katkı yaptı. Eseri Katolik Kilisesi'nin görüşlerinin bilimsel açıdan sorgulanmasına da neden oldu. Kopernik'in görüşlerini savunan Galile, astronomi ve fizik alanında bilimsel gelişmelere katkı yapan bir başka bilim insanıydı. Bakın, bir bilim insanının ortaya koyduğu görüşten bir başka bilim insanını etkileyerek o bilimsel bilgi birikiminin daha da ileri bir seviyeye gitmesine neden oluyor. Deney ve gözleme önem veren Galile, kendi yaptığı teleskop ile ayın yüzeyini inceledi. Ayın dünya ile aynı maddelerden oluştuğunu söyledi. Samanyolu galaksisinin küçük yıldızlardan oluştuğunu ve Jüpiter gezegeninin dört uydusu olduğunu keşfetti. Kopernik'in görüşlerini savunduğu için Katolik Kilisesi'ne bağlı Engizisyon Mahkemesi tarafından yargılandı. Bilimsel çalışmaları kendisinden sonraki bilim insanları tarafından geliştirilerek birçok gelişmenin de öncüsü oldu. Burada arkadaşlar Engizisyon Mahkemesi tarafından yargılandığını gösteren bir resmi görüyorsunuz. Evet, yani o dönemde bilimsel çalışmaları hakkında bilgi vermek bile neredeyse ölüme neden olacak bir sonuç ortaya çıkartıyordu. Gerçekten korkunç bir dönem olduğunu söyleyebiliriz. Rönesans'ın başlarında Galile Engizisyon mahkemelerinde yargılanırken Orta Çağ'da Avrupa evet karanlık bir çağ yaşıyordu ama İslam medeniyeti öyle değildi. Bir önceki konumuzda anlatmıştık arkadaşlar. İslam medeniyetinde birçok bilim insanı yapmış olduğu çalışmalarla Rönesans ve reforma bir kaynak, bir bilgi birikimi oluşturmuştu. Zaten teleskop daha önce vardı İslam medeniyetinde ama e, ne yaptı KOPERNİK? Bunu biraz daha geliştirmeyi başardı. Galile de onu biraz daha geliştirdi. Daha sonra ise arkadaşlar Isaac Newton Galile'yi kendisine örnek alarak fizik ve astronomi alanında günümüzde de geçerliliğini koruyan çalışmalar yapmayı başardı. Newton kütle çekim kanununu ortaya koyarak dünya ile nesneler arasında bir çekim olduğunu buldu. Buna dayanarak gezegenlerin de çekim kuvveti sonucunda Güneş'in çevresinde belirli bir yörüngede hareket ettiğini gösterdi. Newton bu gözlemlerini kendi geliştirdiği yansıtmalı teleskopla gerçekleştirdi. Bakın onun yapmış olduğu yansıtmalı teleskopa ait bir resim görüyoruz arkadaşlar. Evet, yani bir teleskop deyip geçmeyelim. Bakın bu teleskop daha sonraki teknolojik gelişmelere nasıl ön ayak olmuş bunu görelim. Böylece uzay araştırmalarının öncülerinden oldu. Onun öncülüğünü yaptığı bu çalışmalar sayesinde bilim insanları yirminci yüzyılda uzaya uydu ve insan göndermeyi başardı.
Bu uydular sayesinde hava olaylarını gözlemleme, iletişim kolaylaştı. Newton'un diğer çalışmaları da pek çok bilimsel gelişmenin önünü açtı. Mesela buhar gücüyle çalışan makine, lokomotif ve gemiler, asma köprüler, gökdelenler, roketler onun bilimsel çalışmalarından yararlanılarak yapılabildi. Galile ve Newton'un yolundan giden Avrupalı bilim insanları on sekizinci yüzyılda üretim ve ulaşım teknolojisini değiştiren önemli bir yeniliğe imza attılar. Buhar makinesi olarak adlandırılan bu yeni icat ile kol gücüne dayalı aletlerin yerini buhar gücüyle çalışan makineler aldı. Buhar makinesinin icadı ve geliştirilmesi birçok bilim insanı ve girişimin çabasıyla oldu. Yani sadece bir kişi değil, birçok kişinin bu konuda emeği var. İlk yapılan, bakın, otomobile ait resimler, yine tarlalarda çalıştırılmak üzere yapılan buharlı makine, uçaklar, bu şekildeki fabrikalar arkadaşlar, lokomotifler işte yapılan önemli çalışmaların sonucunda gerçekleşiyor. Fransız mucit Denis Papin buhar gücüyle ilgili deneyler yaptı. İngiliz mühendis Thomas Savery ise buhar gücüyle çalışan ve madenlerde biriken suyun dışarı pompalanmasını sağlayan bir makine icat etti. Fakat buhar makinesini günümüz anlamda ilk geliştiren kişi İngiliz e, mucit James Watt oldu. Bu makinelerin fabrikalarda kullanılmasını sağlayarak sanayi devriminin de yolunu açtı. Evet, makineler daha önce farklı yerlerde kullanılıyordu. İlk defa bir fabrikada kullanılmasını yolunu açan James Watt sayesinde bu, bu şekilde fabrikaların oluşturulmasıyla, bu bir kumaş fabrikasına ait bir resim arkadaşlar. Ne oldu? Büyük bir sanayi devrimini gerçekleştirdi İngiltere. İngiltere sanayi devrimini gerçekleştirince de sömürgecilik yarışında en önde olan devlet olma özelliğine sahip oldu. James Watt bir şirket kurarak geliştirdiği buhar makinesini un, iplik dokuma ve demir fabrikalarına sattı. Sanayi İnkılabı adı verilen bu gelişmeyle Avrupa'da fabrikaların sayısı kısa sürede artmaya başladı. Üretimde büyük bir artış sağlandı. Buhar makinesi sadece fabrikalarda değil, taşımacılık alanında da kullanılmaya başlandı. İngiliz mühendis Richard Trevithick e, buharlı bir lokomotif yaptı. Trenler kısa süre içinde kara taşımacılığında en önemli araç haline geldi. Evet, burada buharlı trene ait bir resim görüyoruz arkadaşlar. Burada da buharlı vapur ya da gemi diyebileceğimiz bir resim görüyoruz. Evet, eskiden e, de, denizlerdeki gemiler rüzgarla, işte yelkenli gemiler ve kürek mahkumları tarafından çekilen e, küreklerle hareket ettirilebiliyordu ve bu yolculuklar çok çok uzun sürüyordu. Fakat buharlı makine ile kol gücünden makine gücüne geçince çok daha hızlı bir seyahat imkanına kavuştu insanoğlu.
Artık fabrikalar ve çiftlikler mallarını çok uzak yerlere bunlar sayesinde kısa sürede gönderebiliyordu. Buhar makinesinin taşımacılık alanında kullanılması ticareti artırdı. İnsanlar ister iş ister tatil için uzak yerlere hızlı bir şekilde ulaşabildi. İngiliz mühendis Richard Trevithick buharlı bir lokomotif yaptı. Trenler kısa süre içerisinde kara taşımacılığında çok önemli bir araç haline geldi. Artık fabrikalar ve çiftlikler mallarını çok uzak yerlere gönderebiliyorlardı. Böylece malların taşıması kolaylaştı. Konforlu bir şekilde yolculuk etmeye başladı insanoğlu. Buhar makinesinin geliştirilmesi çalışmaları başta otomobiller olmak üzere birçok icadında gerçekleşmesini sağladı. bin yedi yüz altmış dokuzda ilk buharlı arabalar üretildi. Ancak bunlar pek ilgi görmedi. bin sekiz yüz doksan üçte George Moore buharla çalışan bir robot yaptı ve onunla A B D'de yürüyüşe çıktı arkadaşlar. Bakın o dönemki gazetede çıkmış bir, e, resim görüyoruz burada. Bakın robot arabayı ne yapıyor? E, buharlı bir robot bu. Arabayı götürebiliyor. bin dokuz yüz altmış birde A B D'de bir otomobil fabrikasında farklı türde görevleri yerine getirebilen bir makine geliştirildi. Bu makine dünyanın ilk robotlarından biriydi. Teknolojinin gelişimiyle birlikte günümüzde birçok iş kolunda işlerin hemen hemen tamamı artık robotlarca yapılmaya başlandı. Buradaki, e, gazetedeki resmi, bu da gerçeği arkadaşlar. E, günümüzde şu anda müzede sa-, e, sergilenmekte olan bir alet ama arkadaşlar burada hemen size El Cezeri'yi hatırlatmak istiyorum. Türk İslam bilginlerini anlatırken, e, bu konu hakkında bildi, bir takım bilgiler vermiştik. El Cezeri biliyorsunuz, e, Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerinin Artuklular'da, e, yaşamış olan bir bilim insanıydı ve aslında yapmış olduğu çalışmalar robotik biliminin bir öncüsü durumundaydı. E, bu tür şeyleri hepsini hayal etmiş ve yapmaya çalışmıştı. Fakat, e, buradaki e, enerji olan buhar gücünü bulamadığı için bugün El Cezeri'nin ismini çok fazla bilmiyoruz. Fakat arkadaşlar hayal ettiği şeyleri daha sonra bakın bu insanlar bunları başarmayı, e, başarmışlardır diyebiliriz. on dokuzuncu yüzyıl daha pek çok icada sahne oldu. Bunlardan birisi de telgraftı. Pek çok alandaki gelişim elektrikle çalışan telgrafla da gözlenir. Daha bin yedi yüz elli üçte bir bilgin ol-, böyle bir icattan söz etmişti. E, bin yedi yüz elli üç arkadaşlar on sekizinci yüzyıl. Bakın on sekizinci yüzyılda böyle bir icattan bahsedilmiş. Bu konuda da pek çok deney yapılmıştı. Sonunda bin sekiz yüz otuz yedide e, arkadaşlar bakın bayağı bir sonra artık on dokuzuncu yüzyılda Samuel Morse arkadaşlarına kısa bir telgraf gösterisi sundu. Telgrafın yayılıp çeşitli ülkelerde en önemli haberleşme aracı haline gelmesi bu gösteriden yaklaşık on yıl sonra gerçekleşmişti.
Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.